Sokak lambasının titrek, sarı ışığı altında Fatih'in yüzünde yorgunluk ve azim aynı anda okunuyordu. Gece vardiyasıydı. Görevi, Ankara'nın en lüks rezidanslarından birinin sessiz koridorlarını ve görkemli lobisini korumaktı. Lakin Fatih'in zihninde parlak mermer zeminler yerine mikroekonomi teorileri ve finansal muhasebe denklemleri dönüyordu. Cebi delik bir üniversite öğrencisi olarak gündüzleri derslerine gidiyor, geceleri ise bu işi yaparak ailesine destek oluyor ve eğitim masraflarını karşılamaya çalışıyordu. Küçük, yıpranmış bir defter elinde bir hazine gibi duruyordu. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir güvenlik görevlisi ama aslında geleceğini inşa eden bir mimardı. Soğuk, serin bir geceydi. Koridorlardan esen rüzgar kağıtlarını hafifçe sallıyordu. Fatih dikkatini dağıtmamak için defterine daha da eğildi. "Maliyet analizi," diye fısıldadı kendine, sanki bu kelimeler onu daha iyi aydınlatacakmış gibi. O sırada lüks rezidansın en üst katından asansörün metalik sesi yankılandı. Fatih irkildi, kitabını hızla üniformasının içine sakladı. Bu saatte aşağı inen pek olmazdı. Karşısında Türkiye'nin en başarılı girişimcilerinden, servetini teknoloji ve gayrimenkulden kazanan, adı medyada sıkça geçen Halit Bey'i görünce şaşkınlığı arttı. Halit Bey her zaman şık, her zaman ciddiydi ve genellikle Fatih'e yalnızca başıyla selam verip geçerdi. Bu kez öyle olmadı. Halit Bey asansörden yavaşça çıktı ve Fatih'e doğru yürüdü. Yüzünde alışılmadık bir merak ifadesi vardı. "Evlat, bu saatte ne okuyorsun öyle?" diye sordu, sesi şaşırtıcı derecede yumuşaktı. Fatih, tedirgin bir şekilde cevap verdi. "Efendim, sadece ders notlarıma bakıyordum. Ekonomi okuyorum üniversitede." Halit Bey, Fatih'in gözlerindeki parlaklığı ve yorgun ama kararlı duruşu fark etti. Fatih'in cebinden çıkardığı defter, yıpranmış kapağıyla tüm hikayeyi anlatıyordu. Halit Bey gülümsedi. "Ekonomi öyle mi? Güzel. Ben de bu işe küçük bir dükkanda maliyet hesapları yaparak başladım." Bu cümle Fatih'in kalbinde bir umut ışığı yaktı. Bu sadece bir işveren çalışan sohbeti değil, bir bilgelik aktarımı gibiydi. Halit Bey, Fatih'i oturduğu sandalyeye davet etti ve ona bir bardak sıcak çay ikram etti. O gece, lobide iki farklı dünyadan gelen bu adam, finans ve hayat hakkında uzunca sohbet ettiler. Fatih, Halit Bey'in hayat hikayesinden o kadar etkilendi ki, kendi hedeflerini daha da netleştirdi.
Halit Bey ise Fatih'te kendi gençliğini, o ateşi ve azmi bulmuştu. Bu, onlar için bir dönüm noktasıydı. O gecenin sonunda Halit Bey, Fatih'e bir kartvizit uzattı. "Yarın sabah beni ara," dedi, gözlerinde derin bir anlamla. "Belki senin için daha iyi bir kariyer yolu bulabiliriz. Bu yetenekler burada harcanmamalı." Fatih'in içi içine sığmıyordu. Bir yanda sevinç, bir yanda endişe vardı. Halit Bey'in teklifi gerçek miydi, yoksa sadece kibar bir jest miydi? Ertesi sabah titreyen elleriyle karttaki numarayı tuşladı. Telefondaki ses Halit Bey'in asistanına aitti. Fatih'in kalbi yerinden çıkacak gibi atıyordu. Asistan, Halit Bey'in ofisine hemen gelmesini söyledi. Fatih, hayatının en önemli görüşmesine hazırlanırken eski ve yıpranmış takım elbisesini giydi. Aynaya baktığında karşısında sadece bir güvenlik görevlisi değil, hayallerine doğru büyük bir adım atan bir genç adam görüyordu. Halit Bey'in ofisi, Fatih'in çalıştığı rezidansın tam karşısındaki camdan bir gökdelendeydi. Fatih, asansörle en üst kata çıktığında Ankara'nın tüm manzarası ayaklarının altındaydı. Gözleri kamaştı. Sanki kendi geleceğinin ne kadar geniş olabileceğinin bir temsiliydi bu manzara. Halit Bey onu gülücüklerle karşıladı ve hemen konuya girdi. "Fatih, sana bir iş teklifi yapmayacağım," dedi Fatih'in şaşkın bakışları arasında. "Sana bir burs teklifi yapıyorum. Hem de tam burs. Tüm üniversite masrafların, okul harcın, kitapların, hatta sana iyi bir yaşam standardı sunacak aylık cep harçlığın benden. Tek şartım var. Bu fırsatı iyi değerlendireceksin, derslerinde başarılı olacaksın ve ileride tıpkı benim gibi bu ülkeye faydalı bir birey olacaksın." Fatih'in boğazı düğümlenmişti. Söyleyecek tek bir kelime bulamıyordu. Bu kadar cömert bir teklif beklemiyordu. Gözleri doldu, titreyen sesiyle sadece "Çok teşekkür ederim Halit Bey," diyebildi. Halit Bey, Fatih'in omzuna dokundu. "Teşekkür etmene gerek yok evlat. Ben sadece doğru olanı yapıyorum. Benim de sana benzediğim zamanlar oldu. Yıllar önce bir patron bana bu fırsatı verdi. Şimdi sıra bende." Bu sadece bir para yardımı değil, bir bayrak değişimiydi. Fatih'in hayatı o andan itibaren geri dönülmez bir şekilde değişti. Halit Bey'in desteğiyle Fatih'in notları hızla yükseldi. Artık gece vardiyasında çalışmak zorunda değildi, tüm enerjisini derslerine verebiliyordu. Kütüphanede sabahlıyor, projeler hazırlıyor ve kendini tamamen eğitime adamıştı. Halit Bey de ona mentorluk yapmaya devam ediyordu. Birlikte akşam yemeklerinde buluşuyor, iş dünyası hakkında konuşuyorlardı. Halit Bey, Fatih'e sadece finansal destek sağlamakla kalmadı, aynı zamanda ona etik değerleri, dürüstlüğü ve iş hayatındaki incelikleri öğretti. Fatih, artık sadece bir öğrenci değil, Halit Bey'in gözünde geleceğin yöneticisiydi. Ancak bu yeni hayat Fatih için kolay değildi.
Eski arkadaşları onu anlamakta zorlanıyordu. Bir zamanlar birlikte gece vardiyasında sohbet ettikleri arkadaşları şimdi ona biraz mesafeli davranıyorlardı. "Para seni değiştirdi" diyenler bile olmuştu. Fatih bu sözler karşısında çok üzülüyordu. Onlara durumu anlatmaya çalıştıysa da aradaki uçurum kapanmıyordu. Fatih, yeni hayatına adapte olmaya çalışırken eski hayatını da unutmamaya, ailesiyle ve eski dostlarıyla bağını koparmamaya özen gösteriyordu. Zira o, nereden geldiğini unutanlardan olmak istemiyordu. Bu içsel çatışma Fatih'in motivasyonunu etkilemeye başladı. Bir sınavda düşük not aldı. Halit Bey bunu öğrendiğinde Fatih'i yanına çağırdı. Fatih, Halit Bey'in hayal kırıklığına uğrayacağını düşünerek çok korkuyordu. Ancak Halit Bey'in yüzünde öfke değil, anlayış vardı. "Herkes düşer Fatih," dedi. "Önemli olan düştüğünde nasıl kalktığındır. Bu sana bir ders olsun. Başarının bedeli her zaman kolaylık değil, bazen de yalnızlık ve yanlış anlaşılmadır. Önemli olan kendine ve hedeflerine sadık kalmak." Bu sözler Fatih'in yeniden ayağa kalkmasına yardımcı oldu. Mezuniyet günü geldiğinde Fatih diplomasını eline aldığında gözleri doldu. Sahneden inerken seyirciler arasında oturan Halit Bey'i gördü. Halit Bey'in yüzünde gurur ve mutluluk dolu bir gülümseme vardı. Fatih koşarak Halit Bey'e sarıldı. "Başardım, Halit Bey," diye fısıldadı. "Sizin sayenizde." Halit Bey, Fatih'in sırtını sıvazladı. "Hayır evlat, sen başardın, ben sadece doğru yöne işaret ettim." Bu an, onların arasındaki bağın ne kadar derinleştiğini gösteriyordu. Mezuniyet sonrası Fatih, Halit Bey'in şirketinde çalışmaya başladı. Halit Bey, ona kendi ofisinin yanında küçük bir masa verdi ve "Şirketi en alt kademeden öğrenmelisin," dedi. Fatih, her detayı öğrenmek için büyük bir azimle çalıştı. Onun bu azmi, diğer çalışanlar tarafından da takdir edildi. Halit Bey'in torpiliyle gelmediğini, kendi bileğinin hakkıyla o koltuğa oturduğunu gösterdi. Fatih, zamanla Halit Bey'in sağ kolu haline geldi ve şirketin en önemli projelerinde yer aldı. Artık, karanlıkta ders çalışan o genç güvenlik görevlisi değil, geleceğin parlak liderlerinden biriydi. Bir gün Halit Bey, Fatih'i ofisine çağırdı. Elinde Fatih'in ilk çalıştığı lüks rezidansın anahtarını tutuyordu. "Bu rezidansın yönetimini sana bırakıyorum Fatih," dedi. Fatih şaşkınlıkla Halit Bey'e baktı. "Burası benim ilk çalıştığım yer. Burada başladım, burada büyüdüm. Bu benim için çok özel bir yer."
Halit Bey gülümsedi. "Biliyorum, sana verdiğim sözü unuttuğumu düşünme. Başarını herkes görsün istedim." Bu teklif, Fatih için sadece bir terfi değil, aynı zamanda bir döngünün tamamlanmasıydı. Fatih, o gece rezidansın lobisine gitti. Yıllar önce oturduğu sandalyeye oturdu. Aynı sandalyede bir zamanlar hayallerine uzanmaya çalışan o genç vardı. Şimdi ise o hayallerin sahibi olmuştu. Elindeki anahtarların ağırlığı, omuzlarındaki sorumluluğu simgeliyordu. Bu, sadece bir binanın yönetimi değil, aynı zamanda Halit Bey'in ona duyduğu güvenin ve kendi azminin bir simgesiydi. Hayatın ne kadar beklenmedik anlarda değişebileceğini, azmin ve iyi niyetin neleri başarabileceğini bir kez daha anladı. Bu hikaye, azmin, dürüstlüğün ve yardımseverliğin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. İnsan, kendi kaderini kendi çabasıyla şekillendirebilir. Ama bazen, doğru zamanda doğru yerde olmak ve birinin sana uzattığı eli tutmak, tüm kapıları açabilir. Bu, sadece Fatih'in değil, Halit Bey'in de hikayesiydi. O, bir gencin hayatına dokunarak kendi ruhunu zenginleştirmişti. Fatih de bu iyiliğin karşılığını, ona duyulan güvene layık olarak ve daha da önemlisi, gelecekte kendisi gibi olanlara el uzatarak verecekti. Belki de bu hikayenin en dokunaklı yanı, iki farklı jenerasyonun ve iki farklı sınıfın ortak bir değerde, insanlık ve empati temelinde buluşmasıydı. Fatih, Halit Bey'in kendisine uzattığı eli hiçbir zaman unutmadı ve bir gün kendisi de aynı şekilde bir başkasına el uzatacağına dair kendine söz verdi. Bu, zincirleme bir iyilik hareketiydi. Hayat, sadece elde ettiğimiz başarılarla değil, başkalarının hayatına nasıl dokunduğumuzla da anlam kazanır. Fatih, gece rezidansın lobisinde otururken telefonundan Halit Bey'in numarasını çevirdi. "Halit Bey," dedi, sesi titriyordu. "Size sonsuz teşekkür ederim. Bana sadece bir kariyer değil, bir hayat verdiniz." Halit Bey'in sesi telefondan sıcak ve babacan bir şekilde geldi. "Asıl ben sana teşekkür ederim Fatih. Senin gibi birinin potansiyelini görmek benim için bir onurdu. Şimdi git ve bu potansiyeli tüm dünyaya göster." Bu sözler Fatih'in kalbinde kalıcı bir yer edindi. Bu hikaye, azmin, umudun ve bir insanın başka bir insanın hayatını nasıl değiştirebileceğinin bir kanıtıdır. Bazen karanlıkta parlayan küçük bir ışık tüm geleceği aydınlatmaya yeter. Fatih'in hikayesi böyle bir ışığın hikayesidir. Bu sadece bir başarı öyküsü değil, aynı zamanda insani bağların ve iyiliğin gücünü anlatan bir destandır.
Unutmayın, hiçbir başarı tek başına elde edilmez. Her zaman yolunuzu aydınlatan birileri vardır. Umarım bu hikaye size ilham vermiştir. Peki siz bu videoyu nereden izliyorsunuz? Hangi şehirden veya ülkeden bizimle bu anı paylaşıyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere.